Kayanlar da arası.
Şuna şey.
Öldürsün orada bir şey olmaz.
Çok sakat ya. Oradan bir araba gelse.
Şu yolun güzelliğine bak yalnız.
Malik açsana şeyi.
Kamera açık bende.
Yok yok şeyi.
Neyi?
Silecek.
Camdan çıkıp çek Sinan.
Aa.
Ama arabayı görmeden çek bence.
Üçte mi çalıştırayım?
Ee, ben şey.
Heh, şimdi çek araba yokken. Sinan camdan.
Hemen kapatıyorum abi hemen.
Keyifli oldu ha.
Çok güzel olmuş. Millet nasıl yürüyor baksana.
Bunların olayı da çok iyi.
Ne?
Ben böyle bir şey almak isterim.
Değil mi?
Ha işte evet abi.
Ben de isterim de. Yataklı bir de bu galiba.
Değil mi?
Sanki öyle bir şey.
Yavaş yavaş ama.
Biraz içeriden yürü ablacığım ya.
Aynen öyle yani.
Çok da yavaş gitmez de o kadar da yavaş gidecek bir şey de yok yani.
Yalnız ablalar var ya hep şey ya. kırk beş ellilik ablalar.
Tur ya.
Tur tur evet.
Tur bindirmeye mi gelmişler?
Uf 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 uf.
Ne oldu?
Dur ana.
Çabuk manzara kaçacak.
Abi sen yola bak yola bak ama.
U F O gören masum köylü.
Abi yok oldu. Geç fotoğraf.
Onun cebine sokmayacaksın. Hazır tutacaksın hep onu. Ben açtım yolu çekiyorum şu an zaten.
Aslında sabah uyanıp pusluyken yürüyecektik.
E ben işi ya, herkesin götünde pire uçuyordu işte. Çok güzel fırsat geçti elimize aynen.
Kalksaydın ibne, en son sen kalktın.
Tamam, burayı geçtik. Şey geldi. Telefon da dallı şey yapıyor. Bak bunlar manitayla çektiler buraya. Şimdi haldır oldur.
Ne güzel.
Seks abi, seksten ötesi heba.
Ya seks yapmak için havada sıcak şu an, bir şey mi? Dün akşam gelselermiş.
Bu.
Bak dün böyle olsaydı var ya, bu ibneler de yatar şeydi.
Abi biraz zorlayacağım. Bunlar çok hanım evladı ya.
Dün hafif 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 kasırgaydı yani.
Emre doğru değil mi abi?
Onun için sıkıntılıydı yani.
Evet.
Bunlar çok abi, hemen bunlar aman abi üşürür. Ya siktir git. Vallahi ben üşümedim ha, biliyor musun?
Yo, ben de üşümedim.
Gram üşümedi. Gram üşümedi.
Sabaha karşı biraz üşüdüm ama o kadar. Ama çok değil yani.
Normal o kadar yedi saat sekiz saat şeyin içindeydik yani.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? O el ısıtıcıları var ya, çok da fazla bir şey yapmıyor ha.
Abi onlar acil durumdur. Elin çok buz gibi olursa çok hissedersin onu. Sen sıcaktın şimdi hissetmiyorsun.
Tabii tabii, uyku tulumun içinde sıcaktım.
O cebine koyacaksın onu. Çak çak yapacaksın. On numara olur o.
Yalnız var ya şey,
Ne?
kar çorabı süpermiş ha.
Çok güzel. Biz yavaş gidiyoruz ama bu hızlı da gider yani.
Aman yavaş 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 aman.
Ben şey yapmak istemiyorum ama
Allah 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 Allah. Dur şunlara inip yardım edek o zaman. Ha, yok, aldı aldı alıyormuş tamam.
biz de bakıyoruz mal gibi ama ne ki.
Herkesin tekerleklere bakıyor amca.
Aynen.
Ha harbiden bir de kırmızı ya göze çarpıyor. Şey düşünüyor, patlamış mı lan acaba falan. Ha. Jant üstünde mi diyor.
Görünüyor. Uuu, hayvanın arabaya bak.
Vay vay vay. Ha, Mercedes.
Aa.
Ama ben yine de abi şey iste. Ya bu da çok yatay, çok güzel oluyor. Ben yine de abi Ranger çok güzel ya.
Ranger en güzeli tabii canım. Her türlü. Onu bir de arkasını kapaklı yapacaksın böyle. Of. Burada ezil şey erimeye başlamış bile karlar.
Evet. Güneşten herhalde.
Ha, ama anında atıyor. Zaten kar şey memelek, yumuşak.
İnce.
Ha, biz hemen o şeyin başında çıkartırız bunları yani. Burası bitmiş bile zaten.
Ama şeye gireceğiz biz. Girecek miyiz o sisli vadiye? Orada da kar var mıdır acaba?
Ya zaten Okan'da zincir var. Okan biraz eğer yollar kötüyse şey yapar. Zinciri söker. Zin Aman dikkat et buraya. Hatta sağla abi gel istiyorsan. Ya ay.
Ya şey o kadar derin değil. Kurtarır ya.
Al bak mesela abi ablayı almış. Ne yapacak? İleride illaki götürecek yani Emre.
İlla ki plaki.
<laughs>
Bizim götürelim amına koyayım abi. Fotoğraf çekelim.
Bak
Ayı zannettim kız amına koyayım.
bak kızı yukarı çekecekler. İllaki yani Emre ne yapabilir ki burada?
Orada bir ufak iglo, sikiş iglosu.
Ne yapabilir yani?
Göt attı sanki orada.
Avcı boyu ya.
Alo. Şirin ne yapıyorsun?
Ee.
Ay güzel güzel. Takip ediyor musun? Hoppa. Heh.
Abi sen de be, yok bir şey ya.
Ne oldu be? Oğlum ya ne heyecanlı adamsın amına koyayım.
Geleceğiz geleceğiz. Topluyoruz işte kamp, kamp yerini toplayacağız. Bakacağız geleceğiz ondan sonra. Yani biraz bulur yani tamam. Ee, şey. Saat kaç ki bilmiyorum ki şu anda saat kaç bilmiyorum ki kaç saat? Oo bizim bulur beşi altıyı falan bulabilir. Acayip de kar yağdı, yollarda şey oldu. Küreme makinesi bekliyor şimdi burada bütün herkes. Yollar kürensin de çıkalım diye. İyi tamam yavrum. Nasıl gördün mü yerleri? Şirin var ya limitlerimizi zorladık. Ailemi var ya bir afetten kurtarabilmenin yani çok sevinçliyim ya. Tamam yavrum. Ne yapıyorsam ailem için. Hadi görüşürüz. Evet sizin için geldim buraya. Burada kendimi kardaki felaketlere karşı eğitme amaçlı bunlar. Aşkım, alo. Şirin. Sevgilim arada bir eğlendik işte tamam ya. Tamam. Yavrum hadi. Direkt kapattı yüzüme ya. Zaten uyuz uyuz olmuş. Domuz. Domuz ya.
Sevgilimden domuza geçen müthiş bir süreç.
Sevgilimden domuza. Arada başka kelime de yok yani.
Okeydir, okeydir, okeydir.
Anlaşıldı kardeşim, biz de hemen çorapları çıkartırız.
Abi bu telsize bu ses tonu olmaz ya. Biraz daha kalın konuşacağım.
Ne ama? Ne diyor?
Sinan'a tanga bağladık. Aralayıp sikebilmek için kardeşim, anlaşıldı tamam.
Ben jandarmaya şimdi şey demeyi düşünüyorum. Bir manyak yakaladık, elinde tüfek. Böyle Türk bayraklı montlar falan geziyor. Ne dersiniz?
Aman abi bura buzdur, dikkat.
Anlaşıldı anlaşıldı.
Çıkanı burada engellemem.
Sinan aç camı.
Oğlum şu kilidi aç lan.
Ben kapatmıyorum ibine.